Herkese merhaba arkadaşlar.
Hmm.
Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta tuşa basmama oynayacağız.
Böyle. Arkadaşlar katı çıktık.
Tuşa basarsak ne yazık ki
Ver hadi.
yok, öyle bir şey değil, yok ya. Ben basacağım, ben basacağım. Siz defolun gidin, ben basacağım.
Eren Pavlon'un oyun bu.
Tuşun içinden geçerek mi? <laughs> Arkadaşlar galiba bug oluştu. Tuşun içinden geçiyor. Hello. Arkadaşlar like attınız. beş like gelirse devamı da gelir.
Bir like atın, dakikadan gelecek.
beş like atarsanız dördüncü sürümünü çekeceğiz.
Doğru.
O yüzden attınız. Aha. Ben bastım, ben bastım. Ne geldi? Asıştır, asıştır. Ben basmayayım bir daha arkadaşlar ya.
Ay şimdi sıra bende.
Lan oyunda tek ben mi vardım? Aa, herkes ölmüş. Al. Şimdi diğer parkurlarda İsmail oynayacak. Diğer şeylerde. İsmail oyunu hile mi açtın?
Niye?
Havada kalıyorsun.
Yok, havada kalmıyorum ki.
He, kafesin içine girdin galiba. Bak, kız bastı.
Hı.
Ne geldi?
Oo. Oy.
İsmail, hepimiz ölüyoruz ya. Çok zor değil mi?
Hı, oyun çok zor. Dedim ben sana bunlar her an Papi'nin oynadıkları oyun diye.
Ah o ne? O ne o ne? Oo, burası dünyanın en, en zengin adamı sen misin?
Açça. <laughs>
Adam bıçak mı ne kesti? Bıçakla kesti lan. Tövbe tövbe. Alın İs- İsmail arkadaşlar.
Ne oldu lan?
Lan asitlerin üstünde mi ne? Aynen. Yüksek yerlere çıkman lazımdı. Aha ben basacağım, ben basacağım, basamadım, basamadım.
Ha.
Ben basacağım, ben basacağım. Kim bastı? Ben bastım değil mi?
Hmm.
Ben basmayayım.
<laughs>
Hep böyle kapalı yere geliyor. Neresi burası? Meteor mu düşecek üstümüze? Ne düşecek? E bir bok olmaz. Aha. YouTuber ne yapıyorsun oğlum bro? Al bunu, çıkarın bunu. Çıkarın bunu.
Adam seni seslenmiş.
Yürü yürü.
O ne lan? Tövbe tövbe. Bir bok anlamadım oyundan. Ben bunları şey sandım.
Ne sandın?
Bu tavukçular sandım. Tavukçular değilmiş bunlar. Ö, ö, öyle, öyle diyorlar ya. Sen bastın.
Hmm.
Ne geldi?
Kapı.
Kapı.
<laughs>
Kapı kapı. Aa, asansörmüş lan o.
Ben kapıyı alıyor, hiçbir şey anlamıyor.
Arkadaşlar bir bok anlamıyoruz biz de ya.
<laughs>
Asansöre kapı diyoruz. Kapıya da asansör deriz artık yani.
Allah buradan içinde
Düşünsene arkadaşlar gerçek hayatta kapıya asansör de demişiz.
nasıl ben yutarım.
Bir insan.
Lan bizi kızdan zombi.
Lan o ne? Arkadaşlar şimdi ben.
Kim olacak başka zombilerden?
Arkadaşlar adamlar piyon çalıyor.
<laughs> Bir şey bile çalıyorlar oğlum. Oh, nice.
Nice. Ben bastım değil mi?
Hmm.
Arena mı geldi? Ye arena. Aa trambolin.
Aslan tromboli.
Arkadaşlar biz çukura bile trambolin diyoruz ya.
<laughs> Çıkır öyle tromboli.
Al.
Çıkır bile tromboli.
Çok çakıra çakıra.
Ben bastım Allah.
Allah.
Allah Allah Allah.
Lazer kapı geldi.
Oha. Nice. Nice. Değil mi? Biz al.
Bana ne, ben, ben çok gençim. Hapiste kalamam. Ben bir de çıplak arkadaşlar, ben bir de çıplakım. Arkadaşlar bana istek atabilirsiniz. Adım.
Hmm, arkadaşlar bana sonra istek attım. O bana sonra kabul ettim. Hala arkadaşlar zaten değil mi? Arkadaşlar hesap hesap değiştirdim. Hesabım gidiyor. Hesabım gitti tamam. Arkadaşlar. Yeni bir hesap açacağız. Değil mi? Hesap gider sonra. Aa.
Ya bizimkiler basmış sıra bende değil mi? Öldünüz ki. Ben geleyim, ben de geleyim, ben de geleyim. Kapatın, kapatın. Tipine tükürdüm, tipine tükürdüm. Tipine tükürdüm. Arkadaşlar ben bunlara inanmam be.
Geldiniz.
Bunlar tipsiz kalıyor. Lan kapı kapanıyor, açılıyor. Ne oluyor lan? Kapı bozuldu.
Geldiniz geldi.
Kapı bozuldu, kapı.
Geldiniz geldiniz.
Ben tuşa basmaya gidiyorum arkadaş. Son bir kez daha basayım tuşa ben. İşte. Sıra bende değil mi?
Hı.
Sen de mi?
Sen de ben öldüm.
Ha, öldü.
Tamam. Şimdi sıra bende. Ben basıyorum şu an. Abi arkadaş. Lan like atın diyor be. Aa, aynen. Arkadaşlar o bana da geçerli. Bana da like atın. Doğru asansör bu mu? Bu mu? Hangisi doğru asansör? Kafayı yiyeceğim lan.
Hazır o.
Azatro.
<laughs> Ver hadi.
Ne? Otur, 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 otur.
Ay bir tarafı.
Onu satayım, onu satayım, onu satayım, onu satayım, onu satayım, onu satayım.
Ben neydi oğlum?
Bekle bekle seni kurtardım. Al. Kurtarmak için yaptım oğlum sen. İyilik bile istemiyor musun?
İyilik iyilik istiyorum.
Bas. Sen bastın değil mi? Buna oha pizza yağdı.
Başka ne istiyorsun diyor değil mi?
Aynen. Tamam ver. Şimdi sıra bende.
Al. Ben yanmadım.
Ay sıra sıra oynuyoruz ya.
Ben kaç kez yandık biz?
Arkadaşlar videomuz buraya kadar da. Böyle videolar istiyorsanız girişte söylemiştik.
Ha.
Görüşürüz ve bye bye.